Öyle bir hikayeyi paylaşmak istiyorum ki düşün, icatlarınla tüm dünyaya güç veriyorsun ama kendin temel ihtiyaçlarını bile zor karşılıyorsun. İşte Nikola Tesla'nın hayatı tam olarak böyleydi. Yani Tesla 1800'lerin sonunda elektriğin geleceğini değiştirdi, alternatif akım sistemini geliştirdi ve bugün kullandığımız enerji altyapısının temelini attı. Sadece bununla da kalmadı. Dünyaya kablosuz elektrik dağıtmak istiyordu. Evet, yanlış duymadın. Ücretsiz ve sınırsız enerjiyi herkesle paylaşmak için Wardenclyffe Kulesi'ni inşa etti. Ama fikirleri dönemi için fazlasıyla yenilikçiydi. JP Morgan desteğini çekti, projeleri durduruldu ve Tesla'nın hayalleri bir bir yok edildi. Kule bile yıkıldı. Ömrünün son yıllarını yalnız geçirdi ve bir otel odasında hayatını kaybetti. Ama bugün modern teknolojinin neredeyse tamamı onun fikirlerinden güç alıyor. Tesla belki kendi zamanında anlaşılamadı ama bugün gerçek bir dahinin kim olduğunu hepimiz biliyoruz.